Evet, bugünkü turumuz Edremit mahallesinden başladı. Grubumuzla birlikte bu güzel mahalleden yürüyerek kaleye çıkacağız. Bayağı bir yorucu bir gün bizi bekliyor ama değecek diye düşünüyorum. Evet Özkan Bey, ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Kıbrıs'ın en güzel yerlerinden birisi. Daha önce gezmiştik. Sizinle gezmek de mutlu verici.
Teşekkür ederim ama güzel olacak diye düşünüyorum ben.
Evet, aynen.
Bizim grup da zaten tam gezmelik bugün. Herkes hazırlandı.
Güzel dinlendik.
Aynen. Güzel dinlendik. Burada butik bir kafe var. Şöyle. Kedilerimiz burada güneşleniyor. Çok güzel. İçerisi de nezih. Gezeceğiz. Böyle eski evler var. Güzel. Yani burada insan yaşlanmaz. Bir kere saygı var. Stres yok. Fabrika yok. Her şey var. Ha, telefon kulübesi çok güzel bir telefon kulübesi. Eski. Çok güzel ya. Gerçekten. Yani bizimkinler de hayret içerisinde baktı. Eski ama güzel. İçinde hala telefon var ve aktif diye düşünüyorum ben. Evet, Türk Telekom bizim ülkemizin, yani zaten burası da Türk. Şurada güzel bir mini bir şelale var gibi. İçilmezmiş bu su. Şöyle, şöyle aşağı doğru bakınca zaten Akdeniz manzarası görünüyor. Edremit Mahallesi. Ya buralara fazla kimse gelmiyor. Ben şunu e, düşünüyorum. Genelde e, yani kazinoya, kasino, kumarhane, o tarz otellere falan geliyorlar, beachlere geliyorlar ama bence asıl doğal güzellikli olan yerlerden birisi de burası, karşıdaki görüyorsunuz. Oraya çıkacağız. Kaleye, yukarıda kale var. Bugün bayağı bir gezeceğiz. Arşiv galeri.
Gel geç, gez bir.
Gezebilir miyiz? Ha tamam.
Selam.
Gezebilir. Ben mi geç?
Sen sigara mı? Sen sigara mı diyordun? Kızmasın şimdi.
Cold.
Merhabalar.
Cold, cold, cold. Hello, hello, hello.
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 <laughs> Evet, sanat galerisindeyim şu an. Gerçekten güzel resimler var burada. Enteresan şeyler var ya. Şöyle alabilirim.
Very cold today.
İngilizce biliyorduk.
Cold.
Today dedi, bugün dedi. <laughs> Bugün dedi.
<laughs>
Bugün dedi.
Where from?
London.
London. London.
I live here fourteen years. fourteen years. I'm Cypriot. <laughs>
Turkish.
Yes, I'm closer. I go, I go to, yeah, I go to Istanbul, uh, I go to Istanbul thirty March this year, holiday.
İstanbul. İstanbul. Antalya.
Lovely.
Your uh, make pictures.
Yeah, yeah.
Good.
Yeah.
Uh, wonderful.
Çok güzel.
And water and uh,
Yeah.
Burasını çekimliğim.
Yeah.
pepper.
Paints, yeah, yeah, yeah. That's Venice.
Um, excuse me, uh, English mm, small.
Not for you, fetching, very good.
Uh, and Deutschland? Deutsch.
English, English.
Your Deutsch? English. Okay, no problem.
Fotoğraflar çok güzel.
Uh,
Bahçe de çok güzel olmuş.
Ee, şu an sanat galerisindeyiz gerçekten.
I like boats. Boats are my favourite.
Şu senin eşin mi demek istiyorum Gülcan. You married?
Water.
So, yeah, watercolour, yeah.
Dedim.
Su beyaz.
<laughs> Dedim ve geri koydum.
Thank you.
Çok güzel şeyler var. Sağ olsun amcamız burada bayağıdır yaşıyormuş.
Siz evli misiniz dedim Gülcan.
Çingene kız başka bir hale gelmiş.
Aa, çok güzel.
Yeah.
Gerçekten.
Afganistan
Hmm, çok güzel.
Yeah, it's okay.
Uh, Mister, uh, your job uh,
Yeah, no, not, not that one, no.
change.
Artist teacher.
Yeah, yeah, not me.
Uh, artist teacher, picture artist, picture artist.
Ah, uh, yeah, you artist, yeah.
The uh, tattoo is life, uh, tattoo uh, peppering.
Oh, wonderful.
Uh, Mister, uh, excuse me, uh, Billy, Billy, nice to meet you.
Billy, Billy, my name Billy, Billy.
Nice to meet you. Uh, excuse me. İlker, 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 İlker.
Cash, yeah, I've been to Cash in uh, Turkey.
<laughs>
<laughs>
Good. Uh,
Me no talk, nobody talk me.
you love uh, Kıbrıs? You love Kıbrıs tea? You love? Love?
Oh, sorry.
No. Uh,
Sorry, my friend. It's me, my fault.
why? Why?
Well, I live here.
Uh, uh, your favorite, favorite from Turkey? Favorite from Turkey and Istanbul?
I like cash, I like cash.
Alakaş.
No, cash.
Alak.
K A S, uh, City of Mediterranean.
<laughs> Oh, good.
Holiday. <laughs> No.
<laughs> No problem. Thanks.
Evet, e, yabancı insan olmasına rağmen gerçekten insan saygılı bir şekilde biraz sohbet ettik. İngilizcem yettiği kadar. Onun yaptığı şöyle eserleri sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel eserler yapmış. Kendisi çiziyormuş. Onu söyledi. Bayağıdır buradaymış.
Olamadı.
Bayağıdır buradaymış. Şöyle üstten de ayarlayayım, sizlere göstermeye çalışacağım. Hepsini kendisi yapmış. El emeği olduğu kadar. Şurada farklı bir sanat betimlemesi var. Gerçekten kızın gözü, bir gözü farklı, bir gözü farklı. Şurada ekstra bir şey var.
Yukarı
Oh!
Biraz ışık şey yapıyor olabilir ama güzel şeyler var.
Wow, got to there. Oh!
Ama kavradı.
Yes, I understand. It's a mural on the wall.
Büyük.
Burada bir çizimimiz mevcut.
Oh!
Güzel yani, ben beğendim.
Fantastic.
Galeri burada bayağıdır burada yaşıyormuş.
Congratulations. Fantastic.
Cool bu.
Yeah.
Bayağıdır yaşıyormuş.
Oh, how many meter?
Evet, büyük. yedi metre.
Sorry.
Seven, seven meters uh, and price seven meters picture.
Yes, yeah. Whew. Goodness.
Burada iki tane tekne var, çok güzel ya. Gerçekten renklerine bayıldım.
Wow. <laughs> Wow.
Orada biraz sohbet ediyor bizim Özkan'la. O da resim öğretmeni olduğu için kendisi çizim yapıyor.
Wow.
Özkan'la birlikte sohbet ediyorlar. Gerçekten çok güzel resimler var burada. Hem biraz acemiliğim de var. Kameraya tutarken sohbet ettim. Biraz belki görüntüler şey olmuş olabilir ama buradaki yapılan orijinal galeri sulu boya çalışmaları farklı e, pastel renklerde kullanılmış. Ve şu gerçekten şu resme ben bayıldım. Çok güzel duruyor. Eline emeğine sağlık. Farklı şeyler var. Bugün gezimiz buradan başladı. Yukarı doğru gideceğiz. Burada bir Türk mahallesi, Kıbrıs'ı canlandırdığı bir resim var. Onu size göstermeye çalışacağım. Evet, on numara beş yıldız olmuş gerçekten. Eline emeğine sağlık. Tekrardan şöyle bir göz atacak olursak. Galeri çok güzel. Şurada bir gün resmi gördüm. Çok güzelmiş o da. Gerçekten helal olsun. Galerimiz burası. Eğer gelirseniz uğramanızı tavsiye ederim.
You do
Evet, daha demin sanat galerisinden çıktım. Şu an burada gördüğüm bir çalışma var. Bilye, metal ve altında kaya var. Şöyle uzaktan bakınca kediyi andırıyor. Gerçekten çok güzel bir çalışma olduğuna inanıyorum. Bu videomuz güzel olacak ya. Edremit mahallesindeyiz. Yani şu an kaleye gitmeden önce yukarıda kale var. Hilarion Kalesi falan var. Oraya gideceğiz. Gitmeden önce mahallede geziyoruz ve bu yerleşimi çok güzel. Yani buradan Kendi düşüncem, ev satın almıyorsunuz, manzarayı satın alıyorsunuz, ömür boyu kullanıyorsunuz. Ev sadece bahane diye düşünüyorum. Şu yukarıda kale var. Tam tepede. Sol tarafta kadrajın girdiği yerde. Burada sterlin üzerinden satılıyor hala evler falan. Çok güzel yerler ya. Ben bayıldım. Bizimkiler aşağı doğru indi. Av sokak. Av sokaktayım şu an. Buradan zaten Girne görünüyor. Köpek var. Geri dönmek zorunda kaldım. Ay. Çok güzel ya. Sokaklar ama insanların birbirine saygısı var. Geziyorlar. Geliyorlar. Şöyle bakarsak çok güzel ya. Gerçekten mimari yapısı falan. Ufak bir vadi görüntüsü. Karşı dağda. Ben bayıldım buralara ya. Sevdim. Bizimkiler sanırım aşağı sokağa indi. Ben de mecbur ineceğim. Geldiğim yerden döneceğim. Köpek bir şey yapar mı bilmiyorum. Yaparsa da kaçarım. <laughs> Şurada bakar mısınız ya, çok güzel değil mi? Limon ağaçları. Wow. Süper ya. Gerçek. Geliyorum. Ha, evet, bizimkinlere seslendim çünkü şebekemiz çekmiyor burada. Türk şebekesi. Yoruldum tabi. Daha tepeye çıkacağız.
Sokakları çok güzel. Ceder House. Şöyle bakarsanız mükemmel sokakları var ya. Ben bayıldım buranın doğasına. Zaten Akdeniz iklimi. Maki örtüsüyle kaplı. Yani bodur ağaçlar. Doğal bir görünüm varmış. Karşı kaleye çıkacağız. Şu en tepeye. Solda gördünüz. Buradan şimdi aşağı doğru ineceğim. Çok güzel ya. Ben bayıldım buraya. Gerçekten yaşanabilecek yer. Yani gelip de görmenizi tavsiye ederim. Bizimkinden nereden indi? Onları bulmaya çalışacağım. Kaybolmazsak iyi. Burada değiller. Bakalım.